otuz Ocak iki bin yirmi beş A yüz bir Aktüel Ürünler kataloğuna hoş geldiniz. Resmi katalogdan hep birlikte bakalım. Öğrenelim arkadaşlar neler geliyor. Sesimin bozukluğu için şimdiden kusura bakmayın. E, ilaçlarla atlatmaya çalışıyoruz. Ortada çok ciddi bir salgın var. Siz siz olun, kendinize dikkat edin değerli takipçilerim. Arzum El Blender seti bin altı yüz doksan dokuz lira. Tava ve sahan seti Essenso marka beş yüz yirmi dokuz lira. Has Cevher'den tencere seti altı parça sekiz yüz kırk dokuz T L. Çelik tencereler. Borosilikat üçlü kupa yetmiş dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat yağlık yüz seksen dokuz T L. Luminarc Arcopal Zeli yemek tabağı ya da kase kırk dört elli tanesi. otuz Ocak iki bin yirmi beş A yüz bir fırsatlarında devam ettiğimizde borosilikat espresso bardağı altılı yüz on dokuz lira. Borosilikat demlik bir litrelik iki yüz on dokuz T L. Borcam kapaklı bin dokuz yüz yetmiş C C iki yüz on dokuz lira. Dantel çay bardağı altılı yüz kırk dokuz T L. Ayaklı kapaklı servis tabağı iki yüz kırk dokuz lira. Altın kulplu sunum ürünleri yüz yirmi dokuz T L. Kristal tepsi yüz yirmi dokuz lira sunumluklar için. Aurora çay tabağı altılı iki yüz on dokuz lira. Videoyu beğenip abone olmayı, destek olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sağ olun destekleriniz için. Paşabahçe Invitation Oval tabak seksen dokuz lira. Diamond meşrubat bardağı dörtlü yüz yetmiş dokuz T L. Pratik basmalı rondo yüz altmış dokuz lira. Desenli baharatlık on dokuz T L. Tantitoni ahşap saplı silikon spatula seti ikili yetmiş beş T L, farklı böyle desenleri var. Baharatlık çeşitleri on iki elli kaşıklı baharatlıklar. Tek fiyatlı mutfak ürünleri on dört elli ne alırsanız. Saklama kabı çeşitleri yetmiş dokuz elli. Kapaklı hamur leğeni on litre yetmiş dokuz elli. Kiwi üç musluklu su sebili fiyatı yaklaşık beş bin T L. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Aprilla boyun masaj aleti bin T L.
Aprilla saç kurutma makinesi bin altı yüz T L. Kiwi otomatik narenciye sıkacağı dört yüz lira. Singer dikiş makinesi dört bin üç yüz T L. otuz Ocak A yüz bir resmi katalogda Pierre Cardin'den de elektrikli ürünler var. Kişisel bakım malzemeleri. Mesela Pierre Cardin epilatör dört yüz doksan dokuz lira. Bölmeli saklama kabı dokuz yüz mililitre yirmi iki elli. Mikrodalga saklama seti üçlü yetmiş dokuz elli. Saklama kabı seti beşli doksan beş T L. Cam mag beş yüz elli mililitre doksan dokuz lira. Metal tek kişilik karyola iki bin yüz elli T L. Elbise askısı altılı yirmi dokuz T L. Kiwi döner başlıklı diş fırçası farklı renklerde iki yüz doksan dokuz lira. Kiwi çocuk döner başlıklı diş fırçası iki yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin saç düzleştirici altı yüz doksan dokuz lira. Oscar yaylı yatak tek kişilik iki bin yüz elli T L. Videoyu beğenenlere, abone olanlara teşekkürler bu arada. Lila yastık alezi elli dokuz lira. Erkek ekose içi yün görünümlü gömlek üç yüz doksan dokuz lira. Erkek yarım fermuarlı termal sporcu üst üç yüz yetmiş dokuz lira. Kadın yumuşak dokulu pijama takımı üç yüz doksan dokuz lira. Kabartmalı bebek battaniyesi yüz doksan dokuz T L. Çift kişilik yatak alezi iki yüz doksan dokuz lira. Duvar saati yüz altmış dokuz lira. A yüz bir altı Şubat iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olacak bunlar. Tüy toplama rulosu yirmi beş T L. Soft klozet takımı biri küçük biri büyük ikili takım üç yüz kırk dokuz lira. dört katlı takı organizeri yetmiş dokuz elli. Erkek saklama, erkek saklama ayakkabı kutusu. Bu da arkadaşlar ayakkabı saklama kutusu elli dokuz elli. Kadınlar için ayakkabı saklama kutusu kırk dokuz elli. Kadınlar için önü kapalı keçeli terlik iki yüz elli dokuz lira. Juno kadın havuz tabanlı peluş bot iki yüz on dokuz lira. Juno kadınlar için koyun tüylü terlik altmış beş T L. Askılı sabunluk yüz yirmi dokuz T L. Geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim değerli takipçilerimiz. Vallahi bugün acile gittim. Doluydu, tıklım tıklım. Aman siz dikkat edin. Herkes hasta.
Apec yüz yirmi beş cc benzinli motosiklet kırk üç bin, yani kırk dört bin diyebiliriz. Volta elektrikli motorlu bisiklet yirmi bin T L. Pirana Bluetooth kulaklık iki yüz doksan dokuz lira. Pirana kulak içi Bluetooth kulaklık iki yüz doksan dokuz lira. Seg buzdolabı on bin beş yüz lira. Seg yedi kilogramlık çamaşır makinesi on bin T L. Mipo M elli dokuz cep telefonu yedi bin T L. Bazılarında küsuratları yuvarlıyorum bunlarda. Reeder S yirmi üç Pro Max cep telefonu dört bin sekiz yüz lira. Onvo elli beş inçlik Google T V on beş bin T L. J V C Ultra H D elli beş inçlik televizyon on sekiz bin lira. Lila tek kişilik yatak alezi iki yüz T L. Bebek peluş mont üç yüz elli T L. Puzzle Eva oyun halısı üç yüz elli lira. Kiwi dijital göstergeli termos üç yüz lira. B-Star çelik matara çeşitleri seksen T L. Lisanslı anaokulu çantası iki yüz lira. A yüz bir farklı bir şey de yapmış arkadaşlar. Bu otuz Ocak'ta hani sömestr tatilinin ilk yarısında ihtiyaç varsa diye kırtasiye ürünleri de getiriyor böyle on on beş tane. Lisanslı beslenmeli o ilkokul çantası üç yüz elli lira. Cosmo Atlas sırt çantası üç yüz lira. Globox roller kalem kırk T L. üç artı bir A dört yüz kırk yaprak defter yüz lira. doksan altı yaprak sert kapak defter altmış T L. yüz yirmi yaprak defter yetmiş lira. Silinebilir hayvan figürlü jel kalem otuz beş T L. Karışık figürlü makaron jel kalem kırk lira. Üçgen jumbo kuru boya on ikili yüz otuz T L. İnanılmaz hayvanlar kitapları otuz lira. Döner başlıklı figürlü jel kalem otuz beş T L. Oyuncak çiftlik hamur çantası yüz lira. Çantalı Lego iki yüz lira. Barbekü pizza seti üç yüz altmış T L. Oyuncak sağlık seti yüz otuz lira. Oyuncak çekçek tamir sepeti yüz seksen T L. Oyuncak yürüyen köpek iki yüz altmış lira. Kutu oyunu bil bakalım yüz otuz lira. Sevimli puset yüz elli T L. Oyuncak canavar arabalar yüz yetmiş lirayken uzaktan kumanda dört yüz altmış lira. İnce belli çay vakti yüz doksan T L. Eğlenceli ördekler üç yüz otuz lira. Helikopter polis araba seti yüz doksan T L. Metal arabalar seksen beş lira. Oyuncak kamyon yüz elli T L. Yayına katıldığınız için, videoyu beğendiğiniz, abone olduğunuz için çok teşekkürler. otuz Ocak iki bin yirmi beş A yüz bir aktüel ürünlerini sizlere pazar akşamı arkadaşlar yirmi altı Ocak pazar akşamı dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Ve tabii şu yayını yaptığımız bu sırada da mübarek Miraç Kandili, hepinizin kandilini tebrik ediyorum. Dualarda bizleri de unutmayın. Kendinize iyi bakın.